Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bedava Tron kazanabileceğimiz sistemden bahsedeceğim. Sitemizin ismi TronPick. Arkadaşlar, sistemi daha önce de size tanıtmıştım. Sitenin linkini bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklayarak kaydolabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra sistem, bakın arkadaşlar, böyle bir arayüze sahip. Burada biz saatlik olarak faucet yapıyoruz. Yani musluk yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, görmüş olduğunuz gibi sistemde birçok leveller yani seviyeler mevcut. Burada birinci seviye, yani en başta sisteme kaydolduğunuzda Stone seviyesindesiniz ve saatlik 0005 tron kazanıyorsunuz. Ondan sonra seviyeniz yükseldikçe 001 ve 002 ve saatlik 30 trona kadar da seviyenizi yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın, saatlik kazanç için buradan ben bir insanım doğrulamasını yapmamız gerekiyor. Çözdük. Şimdi claim diyoruz. Bakın, ben de şu anda saatlik 002 tron bir kazancım var. Arkadaşlar, her saat buradan alabiliyorum. Bunu nasıl arttırabiliriz derseniz arkadaşlar, yani bu seviyemizi oyunlar oynamamız gerekiyor seviyemizi arttırmak için. Bakın, burada games kısmı var. Buradan hemen bir iki tanesini göstereyim. Burada mesela dice kısmına geliyoruz. Diyelim ki arkadaşlar 001 tron bir bakiye var. Şu anda bakın, bunu auto'ya koyuyoruz. Ondan sonra bakın, burada auto dice diyoruz. Ve bakın, şu an kaybettik. Tekrar kaybediyoruz. Şimdi kazandık. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde paranızı katlayabilirsiniz arkadaşlar. Şans oyunlarıyla birlikte görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında birçok oyunlar da var arkadaşlar. Onları da isterseniz deneyebilirsiniz buradan. Ondan sonra arkadaşlar bakın, eğer oyunlar veya faucet için yatırım yapmak isterseniz burada bakın deposit kısmı var. Burada sisteme yatırım yapmak için bir size Tron cüzdan adresi veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bu Tron cüzdan adresine mesela 100 Tron ya da 1000 Tron ya da 10 Tron fark etmez. Kendiniz yatırım yapıyorsunuz ve onunla da isterseniz oyunlar oynuyorsunuz, isterseniz de faucet yaparak kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında bakın, referans kısmı için burada affiliates bölüm mevcut. Benim 68 tane referansım var. Görmüş olduğunuz gibi onlardan gelen kazancı görebiliyorsunuz. Burada sizin referans linkiniz mevcut olacaktır. Bunu kopyalayabiliyorsunuz ve arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar bakın, burada şimdi size çekim kısmını göstereceğim. Withdraw bölümüne geldiğimizde minimum 15 tron çekim limiti arkadaşlar. Şimdi buraya ilk öncelikle tron cüzdan adresimi yapıştırıyorum.
Buraya bakın 25 yazıyoruz. Ben robot değilim. Doğrulamasını çözmemizi istiyor tekrardan. Bakın arkadaşlar, doğrulama yaptık. Bu işlemler yaptıktan sonra şimdi buradan bakın withdraw'a tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda success dedi. Yani çekim işlemi şu anda işleniyor arkadaşlar. Başarılı olduğunda da ben de zaten size göstereceğim. Şu anda pending diyor. Şimdi videoyu burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi 24.8 tronluk çekimim şu anda 2 dakika içerisinde benim Tron cüzdan adresime ulaşmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi işte şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan benim gibi yatırımsız ve oyunlarla güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.